Dayı bak bak dayı. Buradan bu taraf yok. İş kaza geldi. Verdiği maaş kaç para? 1800 lira maaş veriyor bak. Ayak yok, çalışamıyorum, ne yapacağım?
Çalışamıyorsun ama devlet maaş vermiyor mu?
Ha.
Verir.
Ne veriyor?
Ne veriyor?
1800 lira.
Yeter.
Yeter mi?
Asgari ücret var mıydı? Hepiniz
Vardı canım.
Haksızlık yapmayacaksın dayı.
biliyordunuz.
Vardı ya, vardı diye.
He vallahi. Asgari ücret yoktu abi.
Var yok.
Erdoğan'dan önce yok muydu asgari ücret abi?
Vardı hemşerim.
Yok abi, unutmuşlardı ya. Nerede?
Deme ya. Niye?
Tövbe ya.
Diyor ki 2002'den önce asgari ücret yoktu, Erdoğan getirdi.
Ya nankörlük akıl işi değil ki hemşerim.
Ha, yoktu. Doğru söylemek lazım. Yoktu. Yoktu.
Nasıl yoktu ya?
Emekliyim. Askeri he.
Emeklisin sen, Allah'ı tanımıyorsun gibi konuşuyorsun.
Yok güzel de asgari ücret yoktu.
2002 ne?
Doğru. Vallahi yoktu.
11.402 TL oldu asgari ücret. Nasıl buldunuz?
Vallahi güzel, Allah razı olsun. Da fakat bu kiralara el atmaları lazım abi ya. Almış başını yemiş adam istediğini söylüyor. Ya adam göndersin, denetlesin böyle. Geç şikayet olsa böyle çık diyor abi. Olmuyor böyle. Adam gönderecek, denetletecek abi.
Niye göndermiyorlar?
He, niye göndermiyorlar abi?
Evet.
Bunu he. Sayın Cumhurbaşkanıma buradan sesleniyorum. Ellerinde öpüyorum. Kiralara bir el atsın. Adam göndersin, denetlesin abi. Ya abi zaten memnunuz ki ya Talip abiden. Allah bin kere razı olsun ama yani böyle bu ne yani ya, milleti millete bırakmış ne derse etsin yani ha. Ya bu kadar abi, başka ne diyeyim yani. Milleti yani uğru kesmesi lazım.
Hem razı değilsin, razı değilim diyorsun.
Ya o değilim diyorsun da.
Kira artıyor diyorsun. Allah razı olsun diyor. Hangi tarafa Allah razı olsun?
Başka adam var mı? Yine Talip Erdoğan.
Kardeşim sen bak kendin ağzınla söylüyorsun. Diyorsun ki iyi değil diyorsun, Allah razı olsun diyorsun.
Başka adam yok zaten. Ya iyi. İyi adam. Adam bile adamın ne yapsın? Fırsatçılar bırakıyor mu?
Fırsatçılar kim?
İşte sen ben. Fırsatçılar bırakmıyor. He, devletimiz Allah razı olsun. Bak şey artırıyor asgari ücreti. Daha ne olacak? Adam fabrikayı mı verecek sana? He. Ya ne az mı yeter ya?
Hemşerim az kusura bakma. Nasıl yetiyor?
O zaman sen kiracıdan, kiradan şikayetçisin.
Ya. Ya ama işte onu olur mu ya? He.
Kiradan şikayetçisin.
Ve az bir saniye bak.
Ki ev versin.
Ona hiç arttırmasa ne yapacaksın?
Az bir saniye.
Bak abi.
Dayı bak bak dayı. Buradan bu taraf yok. İş kaza geldi. Verdiği maaş kaç para?
Ya abi güzel de adamda suç yok bizim millette.
20 sene çalışmışım ben. 1800 lira maaş veriyor bak. Ayak yok, çalışamıyorum, ne yapacağım?
Çalışamıyorsun ama devlet maaş vermiyor mu?
Ha.
Verir.
Ne veriyor?
Ne veriyor?
1800 lira.
Yeter.
Yeter mi?
Durduk yere.
Sen 1800 lira geçinebilsin hadi.
Benim ayağımı kırsalar versinler 1800 durduk yere.
Bu adamın bu haldeki adama yeter demek hata.
Aha. Yeter deme.
Geçsin koy abi, ne yapacaksın?
Bu haldeki adama yeter demek
Ayak yok
Devlet ne
hata
burada 1800 lira
yapsın sana?
hemşerim.
maaş veriyor. 20 senelik sigortam var benim.
Sen de, ne? Güzel de sen sakat olmuşsun. Devlet ne yapsın?
Sakat olmuş. Devlet mi ne yapsın?
1800 de veriyor işte.
Ama 20 sene sigorta ödemişim ben oraya.
Bu adama bak, bu adama iyi
He. Ya o yattığı yerde
Lan
demek hata,
veriyor.
kasten mi çevirdim?
hata.
Ya Allah göstermesin de.
Allah vermesin sana da bana da ötekine de hepimize.
Ya o yattığı yerde veriyor mu para? Bitti.
Canımızın hepsine.
Hayır biz yattık mı?
20 sene ben sigortayla çalışmışım.
Devlet olarak yeterli para ödemesi lazım.
Adam ne yapsın? Sen hastalanmışsın toprağım
Yok.
Ya nasıl ne yapacağım?
güzel de.
Şeyli konuşma.
2 lira maaşına ne yapacağım ben ya?
Bu sağlamlık ama yarın
Eskiden o da yoktu.
Ne?
sakatlık yok.
O da yoktu.
Ne?
Eskiden o da yoktu.
Yok muydu?
Eskiden.
Asgari ücret var mıydı?
Nasıl yoktu?
Asgari ücret var mıydı? Hepiniz
Vardı canım.
Haksızlık yapmayacaksın dayı.
biliyordunuz.
Vardı ya.
He vallahi.
Vardı niye?
Asgari ücret yoktu abi.
Var yok.
Erdoğan'dan önce yok muydu asgari ücret abi?
Vardı hemşerim.
Yok abi, unutmuşlardı ya. Nerede?
Deme ya. Niye?
Tövbe ya.
Vardı ya.
Vallahi unutmuşlardı abi.
Asgari ücrete %200 zam
Yok yok.
Sen
Asgari ücret yeni açığa çıktı. Kim ne derse desin abi.
Ben haklıyım hemşerim.
çıktı abim asgari ücret?
He?
Ben 20 sene sigortalı çalışmışım, adam bana 2 lira maaş veriyor.
Ya AK Parti gelenden sonra
O zaman benimkini de 7,5 yapsın.
çıkarttılar asgari ücreti. Asgari ücret diye bir şey yoktu. Bunları bilmek lazım.
Hemşerim bak beni dinle.
Doğru da yani.
Bunu da yapsın o zaman 10 milyar. Ben çalışamıyorum bak. 20 sene sigorta ödemişim ben.
Sen hastalendiysen devlet ne yapsın abi? Allah vermiyor. Allah güzel de Allah'tan hastaleniyor.
Devlet
Eski topraksınız. Diyor ki 2002'den önce asgari ücret yoktu. Erdoğan getirdi.
ya nankörlük akıl işi değil ki hemşerim.
Ha, yoktu. Doğru söylemek lazım. Yoktu. Yoktu.
Nasıl yoktu ya?
Hemşerim ben Allah'a şükür emekliyim.
He, hadi emeklisin sen Allah'ı tanımıyorsun gibi konuşuyorsun.
Askeri he. Yok güzel de asgari ücret yoktu.
2002 ne?
Doğru vallahi yoktu yemin.
Yemin etme de bilmiyorum de. Yemin etme de bilmiyorum.
Ya iş yeri koymuş batmış, yok. Asgari ücret yok, hastane yok.
Kim?
Hiçbir şey.
Maaşları nasıl veriyorlardı eskiden?
Akşamdan battaniyeyle gidiyorlardı. Bunları söylemiyorlar bak.
Ne?
Akşamdan battaniyeyle Ziraat Bankası'nın gidiyor ki para alacak. Bunları doğru değil mi? Yalan mı söylüyorum abi bu yaşta? Allah'a çok şükür. He, akşamdan adam battaniyeyle gidiyor. Nereye diyorsun velen mi? Evladım maaşa gidiyorum diyor. He, hiç unutmuyorum vallahi. Ben Sivaslıyım, adam gidiyor. Akşamdan gidiyordu. He vallahi. Şimdi gidiyorsun düğmeye çöküyorsun. Hiç düğmeyi bırak telefonla. Çok şükür de zamların önüne geçmesi lazım. Ben bunu istiyorum yani. Allah bin kere razı olsun diyorum. Başka ne diyeyim abi?
Çok şükür diyorsun, evden şikayetçisin. Ev sahibinden şikayetçisin.
Hemşerim hak, hukuk varsa benden helallik yok.
Var Allah'a şükür. Her şey var.
Maaşımıza bayram parası 2000 lira veriyor, 2000 lira veriyordu. 1 lira bile zam etmemiş. Hak hukuk varsa haram olsun.
Kılıçdaroğlu 15.000 vereceğim diyordu bayram ikramiyesi.
Bilmem. O öyle diyordu ama
Nereden veriyor? Nereden verecek?
ha, nerede verecek? Devlet olarak verecek.
Tamam da nereden versin?
Devlet olarak verecek.
Parti onu iptal ettirdi.
Hak hukuk varsa benim hakkım haram olsun.
Kusura bakmayın, iptal oldu.
Kime? Hakkın mı?
Devletin başındakilere, yiyenlere, içenlere haram olsun. Ben 2000 lira bayram ikramiyesi veriyordu. 1 lira bile vermemiş. Fark.
Niye biz de vatandaş yok? Bize de fark versin.
Hiç vermese ne yapacağım?
Hiç vermese ne yapacağız diyor dayı.
Vermezse ne diyor? Oturup ağlayacak demek ki.
Ama Kılıçdaroğlu 15 bin vereceğim dedi.
Allah.
Demek ki durum öyle.
O yalan.
Gelip de veren kesesine vermiyor.
O yalan.
Bizim paramızdan veriyor.
Onu geç.
Halkın parasından veriyor.
Onu geç. Yalan söylüyor. Bu çok şükür. 2 lira iyi para abi.
Yalanı söyleyenleri dikkat almıyor da yalan diyor, işine gelmedi.
Değil mi? Halkın parasından veriyor. Bizim paramızdan veriyor.
Peki dayıcığım, asgari ücret 11.402 TL oldu. Nasıl buldunuz?
Vallahi ben bir şey diyemeyim. Oraya aklım pek ermez ama az hemşerim. Şu ortama göre az. Ama devletin büyükleri ilahi görmüş vermişler başka. Ama bence az. Bu ekmek 7 lira.
O vakıflardan yardım alır da onun için.
He.
Peki vatandaş memnunuz dedi.
Ya memnun olan da vardır, olmayan da vardır. Kimisi acıyı yer, kimisi de tatlı yer.
%52.14 devam dedi abi.
He?
%12 52.14 devam dedi.
Ne dek devamısa devam.
Memnunuz dedi.
Millete şeyine saygı duyacağım. Başka çare yok.
Suriyelilerin oyu tamam dedirtmiştir büyük bir ihtimal. Suriyeliler yani yurt dışından gelen oylar.
Hak hukuk varsa ben helal etmiyor.
Yoksa mümkün değil. Onu söyleyeyim.
Şimdi yalan yok.
He?
Ne oy var ya? Ne oy var ya? Ne 100 bin oyu var ya? 360 bin oy var tam topu toplamaya ya. Ya böyle CHP kafayla konuşma Allah aşkına.
2,5 milyon fark oldu.
Hemşerim,
2,5 milyon tamam da 600 bin oy.
bu devlette burası bir sığınmacı ülkesi oldu. Bak sığınmacı ülkesi. Bu sığınmacıları temizlerse en büyük adam o adam. Kim temizlerse. Kiraların artması da ondan, gıdaların artması da ondan, hepsi oradan.